Bir de bakalım Leyla köşesinden, aşkın kadın adlı penceresinden. Bırakmıştı kendini yazılmış olana, susmak ve konuşmamak denen cana. Evlenmişti ve görünüşte mutlu, şimdiden memnun ve gelecekten umutlu. Fakat bir eksiklik, ufacık bir nokta, kalbi kurcalıyordu hala. Mecnun ne olmuştu, neredeydi, nasıldı, ne yapıyordu, hali neydi? Geceleri loş gölgeler arasında, kum tepelerinde, ay yarısında Mecnun'a benzeyen hayaller olurdu. Bu anlarda sanki kalbi dururdu. Bitmiş olan bir daha mı başlayacak? Ne çare? Başlayan başlamamış, bitmiş bitmemiş olacak gibi gelirdi ona. Ürküntü geçmiş ama erememişti huzura. Karanlık bitmiş fakat erememişti huzura. Ay tutulmuş, tutulmuş kurtulmuştu. Gönlü zaman zaman tutmuştu muştu. Gün kırmıştı siyah çerçevesini, yarmıştı ışıkta ötesini berisini. Baskın korkusuyla ürperen çadırların bugün düzen ve güven ama yarın. Yarına bir güvence olmayan neye yarar böyle bir şimdiki zaman? Acısıyla da olsa dopdolu olan hayat boşalmıştı zembereği boşalmış bir saat gibi. Dönmüştü bomboş bir kağıda. Ağzındaki tat benzemiyor eski tada. Irmak kurumuş, rüzgar esmiyor, yakıcı güneşi bir parçacık bulut örtmüyordu.